Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben iyiyim çok şükür. Ben 7 saat çalışabildim. Hadi hazırsanız hemencecik neler yaptığıma geçelim.
Öncelikle Eyüp Hoca'nın dikdörtgen videosunun 1,5 saatlik kısmı vardı. Onu izledim. Daha sonra yaklaşık 2 saatlik bir kare videosu vardı. Onu izledim, bitirdim. Böylelikle TYT geometrinin konu anlatım kısmını bitirmiş oldum. Daha soru çözüm kısmı bitmemiş olsa bile aşırı mutluyum. Darısı AYT'sine inşallah. Darısı topundan böyle tüm derslerden kurtulmaya inşallah. Amin. <laughs> Daha sonra türev fasikülünden 52-60 arasını çözdüm. Sayfaların çok göründüğüne bakmayın, yarısı örnek soruydu. Ama sonuç olarak çözdüm mü çözdüm. Örnek soru da olsa çözdüm. Bu yüzden 52-60 arasını çözmüşümdür. Yani çözdüm. Fazla söze gerek yok. Sanki fazla sözü söyleyen ben değilmişim gibi.
Son olarak da bugün hiç istemeyerek bitki biyolojisine başladım. Dün akşam iftara davetliydik. Bu yüzden gittiğim yerde ne çalışsam diye düşünürken bir anda kendimi bitki biyolojisine başlamış olarak buldum. Betül Hoca'nın bitki biyolojisiyle ilgili ilk iki videosunu izledim. Ayrıca oradaki konu özetlerine çalıştım. Ve geçen yıldan beri ilk defa bitki biyolojisine çalışıyorum. Az çok bir şeyler duyduğum yerler vardı ama ilk defa oturup ciddi ciddi çalışıyorum. Hakkımızda hayırlısı bakalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürük.